Güzel insanlar, ben çocukluğumun en güzel anılarını bu kıyı şeridinde yaşadım. Tabiri caizse ticaret yolculuğunda babamın araçlarına eşlik ettim. Bu güzel kıyının 70'li 80'li yıllarda bereketi hanemize bereket getirdi. Rize'den başlar Hopa'ya kadar, oradan döner Artvin'e, Murgul'a kadar kamyonla malzeme dağıtır. Her ilçesinde, her noktasında müşterilerimizin tezgahlarına geçer, selamlaşır, kucaklaşır. Hem hal olur birbirimizi anlardık. Bu güzel toprakların güzel insanları, sizlerle bir arada olmaktan onur duyuyorum, gurur duyuyorum. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Kıymetli hemşehrilerim, değerli dostlarım. Şimdi tabii biraz yönüm şaşmış olabilir. Bir parkımız vardı burada başkanım. Bir parkımız, eski ağaçlık bir parkımız vardı burada. Şimdi beton mu oldu? Ya bunlar da hep ağacı beton ediyor ha. Burada güzel bir park vardı. Ağaçlık bir park. Onun üstünde de bir esnaf müşterimiz vardı. Böyle sabahın ilk saatlerinde, ilk ışıklarında gelir inşaat malzemelerini burada indirirdik. İsim desem ayıp olur mu? Olmaz. Sevimli Ticaret. Şurada bir yerde Sevimli Ticaret vardı. Dün gibi hatırlıyorum. Dün gibi. Dün gibi. Tezgahına geçer, birbirimizi tanır, selamlaşır, bereketleşir, malzememizi bırakır, tahsilatımızı yapar, yola çıkar, devam ederdik. Bereketli günlerdi, doğal günlerdi, güzel günlerdi. İnsanlar kimse birbirine sen necisin, necisin demezdi. Hangi partilisin demezdi. Herkes birbirine insan gözüyle bakar, kucaklaşır, helalleşir, selamlaşırdı. Kimse kimseye yüzünü ekşitmezdi. Niye bu hale geldik biz? Allah aşkına niye bu hale geldik biz? Bakın biz diyoruz ki ahlaklı siyaset. Biz diyoruz ki liyakat. Biz diyoruz ki eşitlik. Biz diyoruz ki özgürlük. Biz diyoruz ki hak eden kazansın. Başkaları da diyor ki vatan haini. Başkaları diyor ki her şeyi ben kazanacağım. Ya olmaz öyle şey. Bak öyle her şeyi ben kazanacağım diye diye üst üste iki defa kaybettiniz Allah aşkına ya, üst üste iki defa.
Olmaz. Olmaz. Güzel dostlarım, güzel dostlarım, farklılıklar bir arada güzel. Bak, yeşil, yemyeşil, hoş göremiyoruz, daha yukarılarda kaldı ama yemyeşil çay bahçelerimiz çok güzel değil mi? E tamam, masmavi denizimiz o da çok güzel değil mi? Evet. Ama yeşil mavi olunca daha güzel değil mi? Daha güzel. Bir arada daha güzel. Bir arada daha güzeliz. Bakın birbirimizi daha çok severiz. Tek renk olmaz. Bu güzel memleket 85 milyon vatandaşımız rengarenk. Rengarenk. Aslan gibi evlatlarımız var, çocuklarımız var. Hepsi çok güzel çocuklar. Hepsi. Doğusundan, batısından, güneyinden, kuzeyinden. Bakın ben 16 milyonluk İstanbul'dan geliyorum. İstanbul'da bu memleketin her insanı var. Ta Balkanlardan Kafkaslara, Ardahan'dan Edirne'ye, Diyarbakır'ından, Urfa'sından Rize'ye, Kastamonu'dan Sivas'a. Ben hepsinin selamını getirdim Rize'ye, hepsinin. Bir tanesini eksik bırakmadan hepsinin selamını getirdim size. Bu güzel renklerimizi korumak, onları geliştirmek, büyütmek elimizde. Bakın ben size bir şey söyleyeyim, hatırlatayım. Güzel, geleceğim ona da geleceğim. Güzel Rize'mizin, özellikle Karadeniz'in illerinin niçin nüfusu yaşlanıyor farkında mısınız? Çünkü çocuklarınız burada durmak istemiyor. Doğru mu? Gençleriniz burada durmak istemiyor. Doğru mu? O zaman bir şeyler ters. Yani bu güzelim Rize'de çocuklarımız, gençlerimiz durmak istemiyorsa o zaman bir şeyler ters gidiyor. Bakın bizim gençlerimiz, bırakalım Rize'yi, memleketimizde durmak istemiyor. Gençlerimiz yurt dışına gitmek istiyor. Kaçar gibi. O güzel evlatlarınız, zihinleri açık, fikri hür, vicdanı hür, zeki evlatlarımız, kızlarımız, oğullarımız bu memlekette durmak istemiyor. Hata hepimizde. Hep beraber düzelteceğiz. Bakın hep beraber düzelteceğiz. Hep birlikte düzelteceğiz.
Millet kazanacak, millet. Millet kazanacak. Bir kişi değil, millet kazanacak. Bakın kıymetli dostlarım, Rize 1940'ların başından beri çayla anılır. Bu memleketin güzel insanları çayı çok sevdi, Rizeli'yi de çok sevdi. Bu güzel memleketin insanları dünyada en fazla çay tüketen millet. Ama bizim çay üreten insanlarımız hala mutsuz. Niye? Niye? Çünkü çay üreticisinin anlaşılmadığı, desteklenmediği, tarımın desteklenmediği bir toplum hiçbir konuda başarılı olamaz. O bakımdan biz çayın da yanındayız, fındığın da yanındayız, doğanın da yanındayız, yeşilin de yanındayız, mavinin de yanındayız. Sizlerle beraber çayda yaşanan sorunu da, tarımda yaşanan sorunu da hep beraber çözeceğiz. Bu şehirde insanlar parasını kazansa bu şehirden gitmez. İlk defa yıllar sonra Türkiye'nin yaş ortalaması 32-33, Rize'nin yaş ortalaması 35-36, 38'e doğru gidiyor. Dolayısıyla ben istiyorum ki buranın bir evladı olarak, burada doğmuş, liseyi bitirmiş bir evladınız olarak ben istiyorum ki çocuklarımız ekmeğini burada bulsun. Bakın, havalimanından indik buraya gelene kadar az önce yolda da aynı şeyi söyledim. Sahil boyunca ne gördüm biliyor musunuz? Ya sahil dolduruluyor, ya sahilde çöp yığını, çöp yığını, toprak yığını ya da sahilde taş yığını. Bakın bu manzara 25 yıldır, 30 yıldır aynı. Eğer siz hala Rize'yi bir adım ileri götürememişseniz, Karadeniz'i güzelleştirememişseniz, Karadeniz çirkinleşmişse, şehirleri kötüleşmişse, insanlar ekmeğini burada kazanamıyor ve çocuklar ve gençler burayı terk ediyorsa o zaman yanlış büyük. Bakın ben size bir şey daha ifade edeyim. Farklılıklarımız bir araya geldiğinde çok daha güzel oluyor. İnsanlar şunu hatırlasın. Özgürlüklerden eğer düşüncesini söylediği için suçlanan bir toplum değil, düşüncesiyle insanlara ışık tutan bir toplum haline gelirsek o zaman ekonomide de iyi oluyoruz. Bakın şu anda kuzeyimizde bir savaş var.
Allah korusun. Her milleti ve memleketi Allah savaştan korusun. Savaşın acısını, işgalin acısını en iyi bu topraklar bilir. Bu topraklarda muhacirlik zamanları vardır. Hepiniz bilirsiniz. Doğru mu? İşte savaşın acısı büyüktür. Bir savaş yaşanıyor. Bir insan bir aklıyla süreci kötü yönettiği zaman oradan mutsuzluk çıkar, savaş çıkar, huzursuzluk çıkar. Ama toplumun aklı, milletin aklı önde giderse, ortak akıl önde giderse oradan üretim çıkar, huzur çıkar, kazanç çıkar, bolluk çıkar, bereket çıkar. İşte bugün Türkiye'de farklı siyasi görüşler bir araya geldi. Memleketin tekrar özgürleşmesi için, tekrar insanların özgürce fikirlerini ortaya koyabilmesi için, tekrar ben çalışırsam olur, dayım, halam, teyzem, torpilim olursa olur değil, ben okursam olur, ben çalışırsam olur diye bir gençlik umutla dolsun diye bir ittifak masası kuruldu. Ben de o ittifak masasının bütün o altı liderin ortaya koyduğu düşüncenin İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak, belediye başkanı olarak en güçlü neferi olacağım, hepinizin huzurunda söz veriyorum. Bakın, İstanbul'da ittifak yaptık. Teşekkür ediyorum Genel Başkanım Sayın Kılıçdaroğlu'na. Beni o dönemde destekleyen ve ittifak ruhuyla yola çıktığımız çok değerli İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener'i buradan hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum. Bakın, ancak yola çıktığımızda o zaman ben İstanbul İttifakı'nın adayıyım demiştim. Elbette bir ittifakımız vardı. Herkesin oyuna talibiz demiştim. Ve günün sonunda belki de tarihin en yüksek oyunu alarak İstanbul'un belediye başkanı seçildim. Şimdi de bu milletin en az %60'ının bir değişim istediği bir ortamda hep birlikte başaracağız, göreceksiniz. Hep birlikte başaracağız.
En büyük vaadi bu masanın ve bu birlikteliğin en büyük vaadi barıştır, huzurdur, bir arada milletçe dimdik ayakta olmaktır. Gençlerine fırsat vermektir. Tarımda üreticinin yanında olmaktır. Çay üreticisinin yanında olmaktır. Üreten her insanın yanında olmaktır. Kadının yanında olmaktır. Gencin yanında olmaktır. Annenin yanında olmaktır. Annenin, babanın çocuklarının geleceğinden kaygı duyduğu değil, umutla onlara yol çizdiği bir sürecin yanında olmaktır. O bakımdan güçlü bir birliktelik içerisindeyiz. Bayramınızın bu ikinci gününde bize vakit ayırdınız. Güzel Rize'mizin meydanında bizimle beraber oldunuz. Size yürekten teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Bu kardeşiniz buradan yola çıkacak. İlçe ilçe Çayeli'sini, Pazarısını, Ardeşen'ini, Fındıklısını, Arhavisini, Hopasını gezecek. Artvin'e de selamınızı götürecek. Aynen nasıl İstanbul'dan buraya selam getirmişsem, ben de Rize'min güzel insanlarının, Artvin'in güzel insanlarının selamlarını alıp İstanbul'a götürüyorum. Daha güçlü dönüyorum İstanbul'a. İyi ki varsınız. Hepinizin ailelerine selamlarımı, saygılarımı iletin. Siyasi görüşlerinden dolayı kimseye yan gözle bakmayın. Bakanları uyarın. Biz herkesin gözlerine çok güzel bakan insanlarız. Herkesin gözlerine, herkesin gözlerinin içerisinde vatan sevgisi var olduğunu biliriz. Bayrak sevgisi var olduğunu biliriz. Bu gözle, bu ruhla insanlara elimizi uzatırız. Lütfen siz de herkese o gözle bakarak İstanbul'dan bir Karadeniz delikanlısı gelmiş. Adı Ekrem İmamoğlu. Onun size selamını getiriyorum deyin. Hepinizi sevgiyle, saygıyla kucaklıyorum. Ramazan bayramınız mübarek olsun. İnşallah daha güzel günlerde buluşmak dileğiyle. Sevgili Rizeli hemşerilerim, belki unutmuşsunuzdur. Her şey, vallahi hiç unutmadınız. Helal olsun size. Her şey kesinlikle olacak. Hepinizi çok seviyorum. Kalın sağlıcakla. Sağ olun, var olun.
Başkanım bir forma hediye.
Kıymetli başkanımıza birlik, beraberlik, kardeşlik mesajları içeren bayram konuşması için çok teşekkür ediyoruz.
Kıymetli il başkanlarımızın da katılımlarıyla değerli yöneticilerimizle Rize Meydanı'nda bu güzel hatıra fotoğrafı için sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Bu sıcak karşılamanıza, bu harika bayramlaşma ruhunuza, coşkunuza çok teşekkür ediyoruz. Güzeller güzeli Rize Meydanı'nda bizlerle birlikte olan tüm halkımıza selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz. Mübarek Ramazan bayramınız bir kez daha kutlu olsun.